Ben ben öyle şeyler demem arkadaşlar. Etek giy, şunu yap, bunu yap. Ben sadece sondaki icraata bakarım. Başa bakmam. Ben sondaki icraata bakarım. Ben icraatımı yaptım.
<coughs>
Tıklayın arkadaşlar. Yeliz hoş geldin Yeliz. Tıklayın arkadaşlar. Ekrana tıklayın. Yayını da paylaşın.
Atayım mı?
Daha burada niceleri var. Daha çıkmayan, piyasaya çıkmayan niceleri var.
Ha? Ne diyor?
Çay katayım mı dedi, dedim zaten şeker de bitmiş.
Oy bak Başkentli Hatun, teşekkür ederiz. Kesene bereket. Az önce geride olduğum için konuşamadım. Kusura bakma. Hoş geldin.
Bunu söyle durmadan dile getir, bak anlamıyorlar neden sustuğumu.
Niye konuşuyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar Emre konuşamaz. Emre'yi öne geçirin, konuşsun. Önde olan konuşuyor, geride olan susuyor. Bunu ben dile getireyim de yani Emre şu an konuşamaz. Sadece el hareketleri yapar. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Öne geçme fırsatını da vermeyin.
Bahadır abi! Namuslu şerefli adam. Sus. Sıra bizde konuşma sırası. Böyle vururlar adama işte. Böyle vururlar. Acıtmayacağız. Hiç korkma, acıtmayacağız kardeşim. Geride olan konuşursa etek giysin. Tamam mı? Biz konuşmuyoruz. Burada kralım var.
Oğlum
Kralım var.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Tamam de, izin veriyorum. De.
Oğlum bir sürü bayan var lan, acıtmayacağız mı acıtmayacağız. Ayıp olur oğlum.
Sıkıntı yok.
O kelimeyi kullanma. Bir sürü bayan var. Hediye atanlar geçti de bayan, o yüzden dedim yani.
Ben sana ne dedim? Bak ben sana dedim ki kadın var yanında, bak yenge var, konuşamıyorum dedim. İbrahim hoş geldin. Sen ne dedin? Rahat ol, konuş dedin.
Hayır, yayını diyorum ben.